Kozmosun Delisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile yine birlikte sizlerleyiz. Bugün P U B G Mobile'e güncelleme gelmesiyle birlikte size yeni bir video atıyor oluyorum. Ee, bu videoda size P U B G Mobile'in yeniliklerinden bahsediyor olacağım. bir nokta dokuz nokta dokuz güncellemesi yayınlandı. Aslında daha öncesinde beta sürümleriyle birlikte yayındaydı fakat şu an re-, daha realde bir artık haritayı seçebiliyorsunuz. Ee, bu Erangel'da e, biraz değişiklikler var. Aslında buz diyarı, piramit, e, oyunlarından hatırlarsanız onlar geldi. Piramidin üstüne atlıyorsunuz ve size, e, P U B G Mobile'in dördüncü yılına özel olan alanlar sunuyor. Renkli bir haritalar sunuyor. Renkli bölgeler var. E, burada siz atladığınız takdirde size renkli bir şişme, bir balon kafası veriyor. Ve o şiştiği zaman siz artık öldüğünüzde şişiyorsunuz ve aşağı iniyorsunuz. Bu piramidin hemen üzerine atladığınız takdirde, e, bir alanda birçok yenilikler var. Üzerine atlıyorsunuz ve size bazı şeyler sunuyor. Bakalım bu yenilikleri size anlatmaya çalışacağım elim, dilim döndüğü kadarıyla. Bakalım neler var, hep birlikte görelim. Aslında daha rahat anlatabilmem için, e, az kişinin olması iyi oldu. Tabii çalışsaydı size birkaç şey daha göstermek isteyecektim fakat böyle de iyi oldu sanki. Şimdi arkadaşlar buraya indiğiniz takdirde daha önceki bölümlerde hatırla, hatırlayanlar bilir belki. Piramide atladığınız takdirde düşmanları öldürüyorsunuz ve hemen aşağı iniyor. Burada da üç aşağı beş yukarı aynı. İçerisinde çok yoğun bir şekilde size mühimmat sunuyor. Tabi burada renkli alanlar var. Şuraya girdiğiniz takdirde renginizi değiştirebiliyorsunuz. Mavi iken mesela tekrar mavi oldum. Çıkayım mesela. Tekrar yeniden girdiğimde hemen beni sarıya verdi. Burada güzel bir şey oldu tabii ki de. Şimdi düşmanların sizi öldürdüğünüz, öldürdüğü takdirde kafanız şişiyor ve yukarı doğru havalanıyorsunuz. Ve akabinde eğer sizi e, kendi takım ekip arkadaşınız sizi vurmazsa veyahut da kaldırmazsa e, aşağı düşüyorsunuz. Ama sizi kaldırırsa tekrar yeniden haritada düşmanlara karşı savaşmaya devam ediyorsunuz. Buz diyarı var hemen karşı tarafta. Orayı da gösteriyor olacağım size. Hemen bakıyorum buradan başka neler var. Şu hemen üste atladığınız takdirde arkadaşlar e, aslında oraya ilk atladığınız vakit e, orada oluyorsunuz. Ama onun dışında e, gidemiyorsunuz gördüğünüz gibi. Oradan bütün rakipleri tepeden kuş bakışı misali vurabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bunun dışında hemen size diğer alanları göstereyim. Evet, zıplama seçeneği veriyor size. Bunu daha önceki bölümlerde de görmüştünüz belki. Diğer taraftan diğer tarafa rahat bir şekilde atlayıp sıçrayabiliyorsunuz, atlayabiliyorsunuz. Bakayım.
Şuradaki puan puanları mı diyeyim artık jetonları mı diyeyim alıyorsunuz ve e, size e, marketten istediğiniz alışverişi yapabiliyorsunuz imkan verebildiği takdirde. Onun dışında arkadaşlar e, burayla söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Ha. Şimdi belli bir zamana kadar burada durabiliyorsunuz. Belli bir zamandan sonra yine önceki şeyde olduğu gibi e, sizi aşağıya atıyor. Evet, buradaki aldığınız jetonlar arkadaşlar hemen şu sağ tarafta market işaretinin olduğu yerde oluyor. sekizdim, iki jeton daha aldım, on oldum. Hemen bakalım başka ne var. Belli bir zamandan sonra piramit yıkılıyor ve aşağı otomatik olarak düşüyorsunuz. Sonsuza kadar burada durma ihtimali zaten yok. Olabildiğince buradaki mühimmatları toplamaya çalışın. Bu güncelleme ile birlikte önceki şeylerde olduğu gibi canınız bir can veriyor ve kaldırma süreleriniz var. Bir hakkınız var. Ekip arkadaşınız sizi kaldırma kulesine gittiği takdirde hakkınızı eğer kullanmadıysanız, daha önce ölmediyseniz yani daha doğrusu, tekrar yeniden kaldırma imkanı var. Ama eğer ki imkanınız yoksa artık öldünüz, goodbye diyorsunuz. Arkadaşlar otuz saniyemiz var ve artık sallanmaya başlıyor. Şuradan rengimi değiştireyim, başka bir renk yapayım, kırmızı. İyidir herhalde değil mi? Hemen bakalım ne olacak. Evet, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağıda bizi daha farklı şeyler bekliyor. Size bazı şeyleri yine anlatıyor olacağım. Aslında şu renkli alanlara gitmek istiyorum. Şu renkli alanlarda size göstereceğim veya anlatacağım şeyler var. Arkadaşlar marketle ilgili bir şey daha var. Onu size anlatmak istiyorum. Orayla ilgili bir güncelleme yaptılar. Şimdi markete gittiğiniz takdirde daha öncesinden siz e, A U G vesaire alabiliyordunuz. E, A V M alabiliyordunuz ama artık alamıyorsunuz. A U G, A V M'yi çıkardılar. Bir silah daha vardı, onu unuttum. Ama onun yerine işaret fişeği verler. İşaret fişeğini e, yüz jeton karşılığında alabiliyorsunuz. Tabii yüz jetonu da nasıl alırız? O da ayrı bir muamma. Ee, onun dışında dürbünleri vesaire alıyorsunuz. Sanırım bu marketle ilgili başka bir güncelleme yapmadılar. Ben A U G ve A V M'yi çıkardıklarını biliyorum. Ama onun yerine fişek verler. Fişekle artık alırsınız. Alırsınız. Eğer A V M düşerse. Burayla ilgili de güncellemeyi anlattıktan sonra hemen ekip arkadaşlarımızın yanına gidelim ve diğer aslında renkli alanları göstermek istiyorum. Başka yerler de var. Oraları da anlatmak istiyorum size. Evet arkadaşlar, diğer e, yeni gelen şeylerden bahsetmek istiyordum. Şimdi burası renkli bir alan. Hemen haritada gördüğünüz gibi. E, burası renkli meydan olarak geçiyor. Bu renkli meydanda ise e, iki yerde var. Bir Stalber'da vermişler, bir de burada vermişler.
Burada da aslında renkli renkli şeyler var. Ee, yine birçok silah eklentilerini vesaire bulabileceksiniz. Aslına bakarsınız bana soracak olursanız çok büyük bir şey yok. Diğer özelliklerden bir tanesi dağ bisikleti veriyor olması. Bu bisikletle beraber bizim çocukluğumuzdan kalan şeyi özlüyor olacağız. Küçük küçük alanlar var burada. Buna tıkladığınız takdirde etkinleştirdiğinizde size renkli renkli şeyler sunuyor oluyor. Müzik veriyor. Ve aynı zamanda kutu veriyor. Evet, buradan M dört verdi. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Arkadaşlar bu meydana gelen çok olur aslında şu an itibariyle. Evet. Burada gösterebileceğim şeyler aslında çok fazla bir şey yok. Zıplamalı. Renkli bir meydan var. Buradan zıplayabilirsiniz. Biraz önce aldığım bisikleti biraz kullanalım. Evet. Bu bisikletle beraber aslında hızı da gayet fena değil arkadaşlar. Bunu sürmeye çalıştığınız takdirde normal buggy'nin hızını belki alabilirsiniz. Aslında şurada bitiyor vereceğim. Turboya devamlı bastığınız takdirde hani arkadaşlar bisiklette siz ayağa kalkar da sürersiniz ya daha hızlanmak için. Evet, bu da öyle bir şey yapıldı. Turboya devamlı olarak bastığınız takdirde arkadaşlar buggy kadar önemli bir şey hız elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle düz yolda biraz daha şey olacak. Aşağı var. Böyle tıkladığınız takdirde önünü kaldırabiliyorsunuz. Zıplayabiliyorsunuz. Yukarı bakayım. Evet. Belki burada yokuş aşağı yokuş yukarı varsa oradan alabilirsiniz. Evet evet muhtemelen yokuş aşağı olduğu zaman önünü kaldırma ihtimali verecek. Normal düz yolda yukarı yapmıyor. Ama zıplayabilirsiniz. E, önünüzde bir engebeli bir şey varsa üzerine zıplamak, zıplamak isterseniz, bir rampa yapmak isterseniz zıpla muhtemelen orada eriyecek. Çünkü ona veriyor gördüğünüz gibi. Şöyle tepeye çıkacağım. Tepeden deneyeceğim. Bakın şurası iyi olabilir. Bir geri döneceğim hemen. Yukarı olmadı. Neyse arkadaşlar bisikletimiz de böyle. Çantada biraz yer kaplıyor. O yüzden eğer çantanız doluyken, eğer bisikletiniz varsa muhtemelen başka bir mühimmat alamayabilirsiniz. Bu da böyle arkadaşlar. Turbo yapıp hızlanacağım arkadaşlar. Fena fena fena.
Değil mi? Hızlı gidiyor. Buggy kadar alabiliriz. Aslında bu şeye benzetilmiş. Ee, tüm araçlarda turboyu aldığınız takdirde nasıl hızlı gitmek istiyorsunuz? Bisiklet için de aynısını yapmışlar. Turbo yaptığınız takdirde ayağa kalkıp daha da hızlı hale gelebiliyor. Evet arkadaşlar, bisiklette böyle bir şey. Ee, renkli meydanı da gördük. Renkli meydanda e, eğer ki çatışmaya girersiniz aslında oradaki yüksel, yükseltilere çıktığınız takdirde o tepeden vurabilirsiniz. Ama o çok da etik gelmiyor bana. Ee, sadece orada renkli malzeme sandık çıkararak oradan bir şeyleri alabilirsiniz. Şimdi aracımıza gidelim. Bir sonraki e, değişiklikleri size göstermek istiyorum. Bunu da alalım. Topla diyelim. Alalım. Evet arkadaşlar, diğer e, yeniliğe geldik. P U B G Mobile'in dördüncü yılına özel olarak yapılan güncellemelerden bir tanesi de arkadaşlar köprü. Köprüde fark ettiyseniz pus alanları biraz daha azaltıldı ama onun yerine yan taraflara verildi. Yan taraflardaki o e, yollarla beraber yan yol diyebiliriz aslında buraya, bir yaya yolu. Çünkü araç geçmiyor, sadece yaya olarak geçiyor. Buradan tek yönlü olarak gidebilirsiniz. Aynı zamanda karşıya da geçebilirsiniz. Burada biraz e, çatışma, yan çatışmaları biraz daha aktif hale getirmişler. Engebeler vesaireler var burada. Onun dışında yol üzerindeki engelleri kaldırmışlar, bariyerleri kaldırmışlar. Buradan da fark ettiğiniz gibi. E, yan taraflardan siz karşıya kadar gidebilirsiniz bu şekilde. E, gelenleri, karşıdan gelenleri, yoldan gelenleri ise bu şekilde alabilirsiniz. Yalnız burada şöyle bir şey daha var. Onu da söylemek istiyorum aslında. Buradaki çatışmalar biraz daha çetrefilli geçebilir. Çünkü saklanma alanları biraz daha fazla. Çünkü yan taraflara eklenmesiyle birlikte e, biraz daha çatışmalar en-, şeyli geçebilir, zorlu geçebilir. O yüzden e, burası biraz zorlar. Ama önceki şeyde biliyorsunuz yollara artık barikat kuruyordunuz ve yollardan çatışmalarınız vardı. E, o yüzden e, böyle bir değişiklik yapılmış. İyi olup olmadığını yorumlara yazın. Bence biraz bura e, zorlaştırmış olabilir diye düşünüyorum. Ama güzel bir uygulama. Farklı değişiklik açısından iyi, e, ama çatışma açısından biraz sizi zorlayabilir. Çünkü buradan aşağı inip yolun karşısına geçme ihtimali de var. Yani karşı taraftan mevzilenip sizi pusuya düşürme ihtimali var. Siz de eğer kaçma, e, hani rakip çatışmaya girdiğiniz takdirde, bir pusuya düştüğünüz takdirde e, diğer taraflı olarak da kaçma ihtimaliniz yine var. Ama e, pusuya düşen her zaman avlanır arkadaşlar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Burası da böyle. Hemen diğer şeylere geçelim. Arkadaşlar kaldırma kulesi de burada gördüğünüz gibi. Ee, eğer bir takım arkadaşınız öldüyse, hakkı varsa buradan çağrı yapıp yine yapabiliyorsunuz. Bu vardı zaten. Bunda çok büyük bir değişiklik yok. Hemen diğer bir şeye geçelim. Size göstermek istediğim bir şey daha var.
Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bir radar var. Bu radarı belki e, hani ilk defa görürsünüz ama çalışma prensibi aç dediğiniz halde çalışma prensibi şu şekilde. Ağır silah modu oynayanlar çok iyi bilir. Ağır silah modunda e, radarın bunun daha küçüğü radar yerleri vardı. Hatırlarsınız, daha küçük üç ayaklı olanı vardı. Orada e, bu alan, belli alan sınırları içerisinde size araçları gösteriyor. Hatta rakip araçları eğer size doğru geliyorsa onları da görme şansınız var. Biraz daha kapsamlı yapmışlar ve e, buradan bazı şeyleri de alabiliyorsunuz ama ağır silah modundaki o şeyi size vermiyor. Onu da eklemek isterim. E, buradan radarı bu şekilde söyleyebilirim. E, tekrar söylemek gerekirse radarda e, araç, araç görmek için bulabilirsiniz. Araçları bulmak için görebilirsiniz veya size gelen, size doğru gelen rakipler varsa, düşmanlar varsa o araçları da buradan görme şansınız var. Onu da ayrıca ekleyelim. Şimdi aslında belli başlı olan güncellemeler bu şekilde. Arkadaşlar bir şey daha var. O da şurası. Ee, arkadaşlar Polyana'da sizin bildiğiniz bir karakol var. Yani polis karakolu olarak da tabir edilen bir yer var. Aynısını yapmışlar buraya. Buranın tek farkı ise şu. Ee, burada bir kapı var arkadaşlar. Bu kapı size belli bir görev kartını galiba aldığınız takdirde size onu veriyor. Evet, aynen öyle. Kart var. Bunu açabilmeniz için onu yapıyor olmanız lazım. Aç diyeceğim. Giriş kartı yok. Ee, o giriş kartını bulduğunuz takdirde arkadaşlar size herhalde ciddi bir şekilde bir şey sağlıyor. Polis merkezinde e, aslında kısaca bu. Bu polis merkezleri belli yerlerde var. Oralarda görebilirsiniz. O kapıyı açtıktan sonrasını aslında çok merak ediyorum <laughs> ne olduğunu. Böylelikle de maçı da bitirmiş olduk. Aslında bu videoyu sizlere tamamen yeni güncellemeyi tanıtmak amacıyla, göstermek amacıyla yapmış olduğum bir videoydu. Ee, bu esnada da zaten birinci gelmişiz. Ee, eğer ki e, gerçek bir ölümlü maça gelmiş olsaydım biraz daha sonuçlar farklı olabilirdi ama umarım size faydalı olmuştur. Ee, güzel bir video çıkardığımı düşünüyorum.
Tamamen renkli olan bir şey bu oyun. E, dördüncü yıla özel P U B G Mobile'in e, yeni görünümünü, güncellemesini hep birlikte görmüş olduk. O kapıyı bir sonraki bölümde arkadaşlar açmaya çalışacağım, size göstermeye çalışacağım. Bakalım içeriden neler çıkıyor, hep birlikte görelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kozmosun Delisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde sizlere piramit tarafını anlatmışım. Şimdi ise sizlere buz diyarına olan, renkli olan kısmını sunuyor olacağım. Ee, bakalım burada neler var, ondan biraz bahsediyor olacağım. Hep beraber görelim bakalım neler var. Aslında e, P U B G Mobile'de dördüncü yılını, dördüncü yılını özel yapılan bu görünümde dört yılın içerisinde yapılan tüm haritaları birleştirmişler. Buz diyarı diye adlandırdığımız olan e, bölümde e, buzlarla kaplı olan yerler vardı hatırlarsanız. Burada da var şimdi. Dediğim gibi dört yılın birleştirmesi yapılmış olan bir şey. Burada size elimden geldiğince yine anlatmaya çalışacağım. Önceki piramitte olduğu gibi burada da biraz daha soğuk kış günlerini aratan şeyler var. Bölümler var. Biraz burayı göstereceğim size. Evet, ben de gittim. O da gitti. Evet. Bir numara vur beni. Vur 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 vur. Şimdi kimse gelmemiş. Bir numara beni vur. Beni. Bir numara beni vur. Beni vur. Beni vur. Havadayım. Havadayım. Beni vur. Evet evet. Eyvallah, sağ ol. Bu arada adamlar var burada. Bilgin olsun. Ya yine mi ya? Bir numara beni vur beni. Beni vur, beni vur, beni vur, beni vur. Eyvallah. Adamlar karşıda, şurada.
Öldüm la öldüm öldüm. Öldüm la. Öldüm la. Eyvallah.
Adam burada ya.
Canı çok az.
Ya yine mi ya?
Hadi be.
Ay.
Arada kal.
Evet arkadaşlar, yukarıdaki buz diyarının şeyi bu şekildeydi. Ee, aslında buradan da görmüş olduğunuz gibi e, rakip sizi düşürdüğü esnada havalanıyorsunuz. Eğer kendi rakip arkadaşınız canınız dolana kadar fark ettiyseniz ateş ederse size tekrar yeniden oraya inebiliyorsunuz. Ölmenize gerek yok. Ama öldüğünüz takdirde rakip sizi öldürdüğü takdirdeyken havada tamamen aşağı iniyorsunuz. Ve normal e, kendisinin belirlediği yer diyeyim artık her neyse e, iniyorsunuz ve loot yapmaya normal bildiğimiz gündelik yaşama devam ediyorsunuz Erangel haritasında. Şimdi buraya yine geldik arkadaşlar. Burada e, yine e, polis karakoluna geldik. Polis karakolunda e, şu kapıyı açmanız gerekiyor. O kapıyı bir sonraki bölümlerde size açacağım. Size özel. Şu kartı yine bastığınız takdirde tabii ki de olmuyor. Bunu deniyor olacağız arkadaşlar. Burası önemli. Arkadaşlar fark ettiyseniz station olan polis karakolu, karakol diyeyim artık, polis demeyeyim. Karakol binaları haritaların belli başlı yerlerinde var. Yani standart bir yerde çıkmıyor. Ee, fark ettiğiniz gibi uçsuz bucaksız yerlerde çıkması biraz tuhafıma gitti. Yani buraya gelip ne yapacak? Belki çatışmanın olduğu yerde olmuş olsaydı biraz daha güzel olurdu diye düşünüyorum ben. Ee, ama buraya vermişler. Ee, herhalde o kapıdan olsa gerek. O kapının arkasındaki artık her neyse çok önemli ki e, rahatça alalım diye yapmışlar. Bakalım e, orayı ne zaman açacağız? Hep birlikte göreceğiz. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Düşünceleriniz vesaire neyse. O kapının arkasında ne var? Bence bir düşüncelerinizi yazın. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim bir yer daha var. Renkli kamp. Renkli meydan gibi e, ama biraz daha küçük olmasından dolayı kamp demişler buraya. E, burada ise biraz daha e, ufak şeyleri görüyor olacaksınız. Daha yata, yataysı şeyler. E, meydanda ise daha büyük yükselti olan yerleri buluyorsunuz. Burada buradaki etkinleştirme yerine yaptığımız takdirde piramidin olduğu kısmı biraz böyle üç boyutlu hale getirmişler. Canlı efektif haline getirmişler. Ve size bir sandık veriyor. Bu sandığı açabiliyorsunuz. Bakalım ne çıkacak. yedi yüz altmış iki çıktı. Biraz daha yataysı, dikey mimari yok. Yatay mimari var burada arkadaşlar. Biraz daha böyle piramitli olan bir e, canlı aktivite kullanılmış. Fazla bir şey de yok burada.
Bakalım başka neler var, size bunu gösteriyor olacağım şimdi. Üçüncü seviye yelek, oh mis gibi. Bakalım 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 başka. Yani buralara da gelen de çok fazla kimse olmaz arkadaşlar kolay kolay. Yani uçsuz bucaksız yerlere yapılmış kampları zaten dört numaralı şuradan dört yazan yerleri görebilirsiniz. Siyah bir sarı e, siyah olan yerler bunlar. E, çok şey yok burada. Renkli meydanlar iki yerde var. Renkli kamplar ise belli başlı yerlerde biraz sayısı fazla. Ama e, Zarki'nin oradaki renkli kampa kim gider şimdi Allah aşkına? E, yani burada mesela Shelter'ın yakınında var. E, Burada biraz daha sakin ve herkes herhalde efektif görsün baksın ne yapmışlar. Şimdi çatışma alanı olduğu yere koyduğunuz takdirde hem saklanma alanı olarak da hem de çatışmanın biraz uzun sürmesi herhalde herkese biraz bıkkınlık getirir diye herhalde çok fazla şeye girmemişler. Ee, alanı biraz daha böyle heyecanlı yere vermemişler. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim. Başka şeyler var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada biraz önce söylemeyi unuttum. Yukarıdaysanız eğer ki piramidin ve e, soğuk buz yarının olduğu yerlerde eğer adamlar öldürürseniz hanenize yansımıyor. Onu direkt aşağıdaki öldürdüğünüz yerler, aşağıda öldürdüğünüz e, düşmanlarınızın killeri yazılı, yukarıda yazılmıyor.
Headshot.
Evet, böylelikle de maçı aldık.